Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. O kişi benim arkadaşlar. Gelirken de abone olarak, beğeni atarak gelirseniz seviniriz. Çünkü ihtiyacımız var. Çünkü büyümek istiyoruz. Yerimizde sayıyoruz. 45 bin gibi hedefimiz var. 3 bin gibi de açığımız kaldı. Bir omuz atmanızı rica ederek başlamak istiyorum. Evet, kasvetli bir ortam gördüğünüz üzere. Siyahla beyaz yan yana. Ama bakalım Beşiktaş'ta siyah beyaz ayrımı yapılıyor mu? Şu bugüne kadar her şey siyahtı. Beyazlı günler geri gelecek mi? Beşiktaş'ta transfer diye yeri göğü inleten taraftarlar var. Fakat giden var, gelen de var. Ancak bir gelen daha olacak. Onları da değerlendireceğiz. Biraz daha son olasılıklardan da bahsedeceğim ama gidenlerin 59 milyon euro kasaya bıraktığı bilgisi de var. Yani bir anlamda kasa rahatlamaya başladı. Her yerde birçok isim görüyorsunuz ki görmeye de devam edeceksiniz. Transfer dönemi böyle geçer. Ve çok isim de servis edilir, menajer tavsiyeleri olur, işte futbolcusunu pazarlamaya çalışanların gayretleri. Madde 1, Sergen Hoca yönetime verdiği raporda santrafor istemediği bilgisi geldi arkadaşlar. Sebep Bilal'i oynatırım demesi. Ya başta Bilal kapalı takımlara karşı oynayamıyor. Kontratak oyuncusu. En fazla çifte telli oynar diyen Beşiktaşlılar da var. Oynar oynamasını ama topçunun kalitesi zayıf. Bu noktalarda zayıf. Bu şekilde görülüyor. Ben de aynı kanaatteyim. Her ne kadar fizik olarak güçlü gibi dursa da üretme noktasında kapanan savunmaların arasında top kontrolü, topla ilişkilerinin pek iyi olmadığını gördük. Beşiktaş'ın kapalı savunmaları parçalayacak forvete ihtiyacı olduğunu da düşünüyorum. Doğrusu hoca sezonu gözden çıkarmış durumda ve karışık ifadelerle karşılaşıyoruz. Duygusal ifadelerle. Bir taraftan başkan konuşuyor, farklı konuşuyor. Diğer taraftan Sergen Hoca, ya futbolcu transfer etmek isteseydim bugüne kadar 7 ismi indirmiştim. Bizim için önemli olan nokta transferler dedi ama o nokta transferler mi oluyor? Kaldı ki Beşiktaş'ın şampiyonluklarına baktığınız zaman her daim güçlü, bitirici, kaliteli santraforları olmuştur. Bana orta saha, sol bek ve sağ stoper alınırsa kanat alalım demiş. Noktalar doğru arkadaşlar. Ancak santrafor konusunda belki bütçesel nedenlerden dolayı sezon sonuna bırakmak istediği transfer olabilir. Son vereceğim bilgiyi şimdi vereyim arkadaşlar. Transferi olmazsa olmaz. Teknik ekiple yönetim istifa edecek.
Olmadığı takdirde, işler yoluna gitmediği takdirde bir şey olacak. Yani Beşiktaş'ta bir sallantı olacak. İnanmadığım diğer bilgiyi de takım satılabilirmiş. Böyle de bir bilgi geldi ama evet, talipleri olduğunu biliyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki 100 yılın aşkın takımı satılır mı diye. İngiltere'de birçok takım satıldı ve satılmaya da devam ediyor. El değiştiriyor. İşin içinden çıkılamıyorsa son çare bu olabilir. Çünkü Beşiktaş habire geriliyor. Habire geri vites yapmış, geri geri gidiyor. Bu anlamda çare olarak da düşünülebilir. Zaten almak isteyenlerin de sayısı bir hayli fazla. Fakat son çare olarak görülüyor. Şimdi Beşiktaş kötü, hasta, kayyum atanmış takımdan ikisi ofansif 4 gol yedi. Bir de bu gözden bakın, bu pencereden bakalım. 4 golün de ikisi offside'ti. Şimdi neyi konuşuyoruz? Adam kaçıran kaçırana bir takım haline gelmiş. Atıyor, yiyor, atıyor, yiyor. Bu şekilde olmaz. Sergen'e olan güven de gittikçe azalıyor. Rafa'nın gidişi Sergen'e yazar ki yazmalı da, yani Rafa gibi oyuncunun gidişine akıl tutulması da diyebiliriz. Bu arada yakında Çerni de kaçarsa şaşırmam. Sanki o doğrultuya doğru gidiyor. Sergen Yalçın da gelmek zorundaydı çünkü şartlar onu gerektiriyordu. Şimdi yorumculuk dönemde yaptığı eleştirileri bizzat yaşıyor o durumda. Ama şu cümleye de katılıyorum arkadaşlar. Transfer için transfer yapılmaz. Sanki Beşiktaş yaptığı iki transferde transfer için transfer yapmış gibi. Yasin Hoca'dan bahsetmiştim. Kasımpaşa'dayken çok beğendiğim oyuncuydu ama Avrupa'ya git gel yapan oyuncuların dönüşlerinin sıkıntılı olduğuna tanıklık ettik. Umarım Yasin bu isimlerden biri olmaz. Şimdi iki transferi oldu. Yasin Hocam ve Arnavut Christian Aslani. Zaten kiralıktı ve kiralık olarak geldi. 23 yaşında ve tartışılacak olan da transfer arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Kiralık olarak gönderildi. Gittiği takımda kiralık olarak oynarken iyi bir şey ortaya koymuş olsaydı, verimli olsaydı bırakmazlardı diye düşünüyorum. Umarım herkesi yanıltır. Bakın çıtayı yukarı çıkarıyorsanız, bu tür cümleler kurup da taraftarları havaya sokuyorsanız o zaman tartışılmaz isimleri indirmeniz lazım. Avrupa'da futbolcu olmak da kolay değil. Mali sıkıntılar varsa sportif olarak da yansıması oluyor. Şartlar gereği eşikte sezon sonu satılabilir mi? Çünkü bakıyorsunuz seçime gidiyor. Habire seçime giden takım halinde ama gelen gideni aratıyor. Teknik direktör kıyımları bir yandan, futbolcu kıyımları aynı şekilde ve öte yandan biri bittiği zaman, hani bir yönetim gittiği zaman, sonraki yönetim geldiğinde, daha sonraki yönetime baktığı zaman yine eski isimlerle dönen Beşiktaş olduğunu görüyoruz. Takım ekonomik olarak yok, sportif olarak da yok. Satın gitsin de diyenler var arkadaşlar. 100 yıllık takım satılır mı? Başka, ama bakıyorsunuz Fernandes gitti, yeri dolmadı. Rafa gitti, kim oynayacak sorusu var ve hala kaleci yok. Yavaş yavaş Çerni de kayboluyor gibi, sanki Beşiktaş eriyor gibi. Ama Umutluyuz ama bir yerde bir şeyler patlayacak. Beşiktaş eski günlerine geri dönecek ama öyle ama böyle olmadı, satılarak geri dönecek. Klas futbolcu pahalı olur, alamıyorlar. Böyle bir sıkıntı var. Ama elindeki klasları da kolaylıkla bırakabiliyor. Doğrusu anlayışı ben de çözebilmiş değilim. Beşiktaş küçülüyor, kabul etmiyorum ve transfer de diyelim arkadaşlar. Başkan Serdal Adalı geçtiğimiz günlerde Tavares transferinden vazgeçtiklerini karşı tarafa iletmişti. Bakın nereden nereye geleceğim. Avrupa'da bu tür şeyler olumlu karşılanmaz. Yani vazgeçmiş, geçmemiş hiç önemli değil. Adam oyuncusunu satmayı düşünmüyorsa veya oyuncusuna inanıyorsa alıcısı geri vites yapmış veya vazgeçmiş hiç umurlarında olmaz ama bu sefer oldu. Bu tavır Beşiktaş'ın işine yaradı ve Beşiktaş arasındaki görüşmeler ileri düzeye taşındı. Oyuncu gelmek istiyor. 3,5 yıllık kontrat hazır. Lazio ile de anlaşma sağlandı bilgisi var ve son detaylar konuşuluyor. İsim iniyor. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. İsim iniyor. Artık buradan dönmez diyeceğim. Ama Beşiktaş'ın sadece bu kadarla da kalmaması lazım. Dediğim gibi güven aşılayabilmesi adına daha sağlıklı, daha sağlam isimleri indirmesi lazım. Mesela kolaylıkla elinizden çıkardığınız Rafa'nın yerine onun gibi oyuncu indirmek zorundasınız. Sol kanat için artık tartışılır isim indirmemek zorundasınız. Taşbihli mi, başka isim mi, şu mu bu mu, net oyuncuların gelmesi lazım. Birçok isimden bahsetmiştim. Kaleci dahil olmak üzere. Beşiktaş'a iyi geleceklerini söylemiştim ama rakam konusunda sıkıntılar yaşıyorlar. Mesela İlhan Fakili'den bahsetmiştim ki yerli futbolcu Beşiktaş'ın özellikle Türkiye'den Avrupa'ya gidip de dönen futbolculardan ziyade Avrupa'da yıldızlaşmış isimlere gitmesi gerektiğinden, Schalke'den uzak durması gerektiğinden söz etmiştim. İlhan Fakili Avrupa'da parlamış olan bir kanat oyuncusu, sağ sol kanatta da oynayabiliyor. Fransa'nın Clermont takımında ve 20 yaşında o iyi geleceğini öneriyorum. Sadece öneriyorum. Ama diğer taraftan bahsettiğim bir Rus orta saha vardı. 8-10 oynayan ortalığı tarumar ediyor. Beşiktaş'ın işte bu gibi yükselişte olan net isimlere gitmesi lazım. Fiyatı 15 milyon euro mu? Verip almaktan başka çareniz yok. Madem Rafa'dan bu kolaylıkla çıkıyorsunuz, o zaman zorlukla da almak zorundasınız. Fakat bu videomda sizlere biten 3. transferden söz etmeye çalıştım. Ha doğru ha yanlış, bu konuya girmeyeceğim. Ama Beşiktaş'ın net isimlere ihtiyacı olduğunun altını bir kez daha çizerek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.